Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün yirmi iki karakterle karşınızdayız.
Arkadaşlar e, Max'ı aldık. Size gösteremiyoruz. Çünkü arkadaşlar her bir karakter aldığımızda siz yoksunuz. Nedense. Arkadaşlar.
Yeniler B B,
Arkadaşlar yeni B B aldım.
Jackie aldık.
Jackie aldım.
sekiz bit aldık. sekiz bit aşağıda.
sekiz bit'i aldım. Ve Max'ımızı aldık.
Bak.
Gizemli. Arkadaşlar son iki almadığım gizemli var.
Bizim, bizim dört gizemlimiz var.
Evet, son iki almadığımız gizemli var. Biz hemen e,
İlk mega kutumuzdan sekiz bitle çıktı. Ama sekiz bit diyorum.
arkadaşlar ilk mega kutumuzdan Jackie ve B B çıktı.
Aynen.
İkisi birlikte arka arkaya çıktılar. Neyse biz oyunumuza geçelim. Hadi. Biz oynayalım hemen.
İkinci, ikinci mega kutuya doğru yaklaşıyoruz.
Evet. Oo tamam, şey çıktı.
Em,
Emz çıktı.
takım arkadaşımız.
Let's go, come on, sixteen.
Ay çok güzel diyor ya. Bir de dört vuruşlu Max harika oluyor ya.
Evet, çok seviyorum ben Max'ı.
Bir de hızlanabiliyor.
Keşke adayla da video çeksek ama istemiyorum.
Ayşegül de ekran. Aman olsun ya.
Aman alt tarafı bir videoydu. Ya nasıl ölüyorsun ya? Of.
Gıcık mısın nesin?
Öldüreceğim şimdi. Gö <laughs>
Öleceksin şimdi. Ama Max'ı dün aldık.
Elara'ymış adı.
Elara'ya arkadaşlık hiç atasım yok.
İyi tamam o zaman. Elara tekrar oynayalım diyor.
Ama arkadaşımız çok az. Biz birazını kaldırdık çünkü.
Evet. Evet, çoğunu kaldırdık çünkü şey çokluk yapıyor ve arkadaş isteği atamıyorlar. Ama arkadaşımız olamıyorlar. Arkadaşlık listemizde olamıyorlar. Ben de o yüzden birkaç kişiye attım. Ne oldu ya? Herhalde şey düştü, meteor. Sen benim arkadaşıma nasıl saldırırsın? Aferin sana Elara. Ya yine mi ya? Senin yine mi canın az? Hızlı ol biraz. Arkadaşlar Arkadaşlar Max birisinin yanındayken ultisi varsa, yani mesela takım arkadaşının yanında ultisini kullandı.
Ve vuruşta ölür Elara için.
O takım arkadaşı da ultisi hızlanıyor yani.
Hızlanıyor.
Let's go.
Kaç kaç.
Kaçsana ya, benim yükümü alacağına. Kaçmıyor ki. Çocuğa bak sen ya. Çocuk mudur, büyük müdür, videomu çekendir bilmiyorum ki.
Sen intikam almayacaksın mı?
İntikam alacağım.
Bak kardeş, bizde de sekiz bit var, anlaşabiliriz.
Bak hızlandı arkadaşlar. Hızlandı. Aa öldüm. Hayır hayır öldürsene şunu ya.
Ha, intikamımızı aldık.
Hı?
Sakın meteorun altında durma.
Al al yükü.
Ama kız güzel oynuyormuş. Kız mıdır erkek mi? Elara koymuş ya. Ela sanıyor artık.
Arkadaşlar benim arkadaşım adı da şey yapmış. Ee, şeyi bitmek üzere. Kupa yolu ödülleri. Ya bravo Elara ya.
Aman üç kupa aldık. Yeni aldık ya Max'ı.
Yok, Elara istemez. Arkadaşlar bugün yedi bin kupaya gelmek istiyorum. Dur şuradan hemen.
Ay çıktı.
Bugün mega kutuyu açmak istiyorum. Neden arkadaşlar? Belki karakter çıkabilir.
Çünkü
Karakterim bilmiyorum yükselebilir. Arkadaşlar ben dükkandan şunu almak istiyorum. Klasik sekiz bit. Bunu almak istiyorum ama yirmi sekiz, yirmi sekiz elmasım var.
ben de
Uf.
ben de dan da dan dan da dedim.
Alamayız ki. Arkadaşlar paramız bayağı bir var.
Aynen.
Onu bir şeye harcamayacağım.
Çünkü
Bayağı bir olsun da bir şeye harcayayım.
çünkü para yağmuru etkinliği oynuyoruz.
Arkadaşlar bu sabah şey oynadım. Ee, başka bir oyununu oynadım bunun. Göstereceğim birazdan. Arkadaşlar dört kez yenilgi oldu.
Ortaya baksan.
Oo, ortadaki bütün kutuları ben alacağım.
Çok alırsın.
Let's go, come on, sixteen. Ya hayır, bunlar benim hakkım. Ay canlarım benim. Kutuları açmama yardım mı ediyorsunuz? Ay çok sağ ol. Gider misiniz? O benim ya. Dynamike sen de her yerden çıkıyorsun köstebek gibi.
Sürpriz yumurtadan çıkıyor bu Dynamite'lar.
Heh, aldım hepsini. Tamam.
Biliyorsun değil mi?
Evet, resmen sürpriz kutusundan çıkıyor.
Sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurtadan çıkar gibi. Ay sen zaten bir hiç yorulma ya. Gitmiş iki saat ben ölmeye bile razıyken şey yapıyor.
Yavaşlat şunu.
Oh oturuyor. Ben orada para kazanıyorum. O hiçbir şey. Yes be, birinci olduk. Adam on iki. Kaç tane adam var burada? Bazılarını bot bir koyar.
Adam da kadını
Bazılarını bot yüz koyuyor. Bazıları bot, bazıları adam on iki koyuyor.
korna koyuyor.
Bazıları adam on bir koyuyor. Bu nedir ya? Ne adam sevgisiymiş. Dur ya, ben kişilerimi yükselteceğim.
Ay.
Yükseltemedim birkaç gündür. Param yoktu arkadaşlar.
Ablacığım ama şey var ya. Güç puanı alacağız ya.
Tick. Tamam. Yükselttim.
Hani paranı harcamak istemiyordun?
Ama harcamak zorundayım. Seviye kazansın.
Tamam, yüksel.
Aa, dur birisini yükselteceğim.
Ama sakın yedinci seviye yapma. Yoksa e, yedi yazarsa mega kutuda e, şey yap, şey çıkabilir.
Aman yedinci seviye yapmaya da çalışmıyorum. Mega kutudan aksesuar falan çıkar. Ben de
Bizim aksesuar ve e, adı neydi? Dur oranlarımızı gösterelim arkadaşlar.
arkadaşlar bizim şu karakterlerimiz var. Bir göstereyim. Bunlar var zaten arkadaşlar. Biz bunları kupamızda kazandık. Shelly var, Nita var, Colt var, Bull var, Jesse var, e, Brock var, Dynamike var.
Brock.
Ay, Bo var, Tick var, sekiz bit var.
sekiz bit var.
Bir, bazılarınkinin adını unutmadım da söyleyemiyorum.
El Primo.
El Primo var, Barley var, Poco var. Arkadaşlar benim iki tane Barley'm var. <gasps> Yanlışlıkla yaptım. Neyse.
Tikimiz var.
Bir dakika.
Rosa'mız var.
Bak Sahra dur bir ben söyleyeyim. Rosa'mız var. Ee, neydi adı bunun? Rico'muz var.
Dari.
Darley'miz var.
Jackie.
Jack'imiz var.
Bibi.
B B'miz var.
Mortis.
Ee, Mortis'imiz var.
Genie.
Ginny'miz var.
Max.
Max'ımız var. Ve mister P var.
mister P.
Arkadaşlar biz yeni çıkan karakterlerin e, şeylerini koyuyoruz. Mesela Nita mı çıktı? Nita koyuyoruz. Colt mu çıktı? Colt koyuyoruz. Yani ne, yeni ne çıkarsa onu koyuyoruz. Sara,
Hop, ben burada uzmandaydım. Niye doğru yazıyor?
Sara sen iki dakika oyna, ben geleceğim hemen.
Ay, arkadaşlar ben size e, oranlarımızı göstereyim hemen. Mega kutu oranı. Şuradan i'ye basalım. Güç puanı altı doksan yedi nokta sekiz bin altı yüz iki. Ender Savaşçı sıfır çünkü bütün Ender Savaşçılar bize var. Süper Ender Savaşçı bir nokta iki bin sekiz yüz otuz dokuz. Destansı beş bin sekiz yüz sekiz. Gizemli Savaşçı iki bin dört yüz kırk dokuz. Efsanevi yüz iki. Yıldız gücü sıfır. Aksesuar da sıfır arkadaşlar. O zaman biz oynamamıza bakalım.
Evet Sahra, alabilir miyim?
İyi tamam oynadı.
Arkadaşlar oranlarımızı gösterdim.
Son bir kez oynayabilirsin.
Aynen. Güç puanını da bu sefer alacağız.
Yes be, Pam çıktı.
Ay Pam seni çok seviyorum. Dur bir öpeyim ya. Mua, mua. Arkadaşlar bak şöyle üstüne öpüyoruz. Alın öptüm ben Pam'i.
Birisi adını Nico koymuş. Rico koysaymış keşke. Nico neymiş ya? Necati mi koyacaktı?
Kral Şakir'e de taktım. Ama çok güzel ya. Dört vuruşlu.
Arkadaşlar bunun fark ettiyseniz dört vuruşlu.
Dedik ya, ben videonun başında dedim. Dur canımı fullleyeceğim. Biraz canım... Ya koy daha, ben canımı fullleyeceğim. Ya üstüme niye düşmedi? Ben canımı fullleyecektim. Aa ölecek şimdi. Ay. Ben bir kaçayım ya. Ya koy canımı fulle ya. Deli misin? Aa, canımı fulluyorum ya. Bu da mı suç? Bu da mı suç? Aa suçmuş. Evet dördüncü olduk. Gitti iki kupa daha. Yok bir kupa gitti.
Neyse bir şey olmaz.
Biz bu turu.
Arkadaşlar geldik videonun sonuna. Eğer bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.